Megamek'ten herkese merhaba. Magazin turumuza hoş geldiniz. Kim nerede, kiminle ne yapmış hepsi burada. Hazırsanız başlıyoruz. Acun Ilıcalı ve spor sevdası bir türlü bitmiyor. Adam kırık koluyla bile ayak tenisi oynamaktan eksik kalmıyor maşallah. Sarıyer'de kızıyla birlikte geçirdiği kazadan sonra kolundan ameliyat olan Acun Ilıcalı sargılı koluyla ayak tenisi oynadı. Tenis maçından karesini de sosyal medya hesabından paylaştı. Öte yandan Acun Ilıcalı'nın küçük kızı Melisa da 9 yaşına girdi. Kızıyla çektirdiği fotoğrafı Instagram hesabından yayınlayan Ilıcalı, "Canım kızım öyle tatlısın ki bugün bir yaş daha büyüdün. Allah sana hep güzel yaşlar nasip etsin. Büyü ama hep babanın küçük prensesi ol" ifadelerini kullandı. Ve Acun Ilıcalı kızı Melisa için adına yakışır bir doğum günü partisi düzenledi. Dünyaca ünlü bir markanın 11.150 TL değerindeki pembe elbisesini tercih eden Melisa'ya biz de buradan iyi ki doğdun be Melisa diyoruz. En çok sen doğdun be.
Sen 11.000 TL alıyor musun?
Almıyorum.
O zaman konuşma.
Teşekkürler. Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer bundan tam 6 yıl önce dünya evine girmişlerdi. 15 Nisan 2022 tarihinde de oğulları Kurt Efe'ye kavuşmuşlardı. Ailesiyle birlikte tatile giden Başak Dizer Instagram hesabından yaklaşık 6 aylık olan Kurt Efe'nin fotoğraflarını yayınladı. Tabii ki Bebişko'nun yüzünü daha göremedik ama etraftan aldığımız duyumlara göre yakışıklılığını Kıvanç Bey'den almış. Minik fasulye ayaklarıyla da şimdilik yetinelim. Umarım kısa zamanda yüzünü de paylaşırlar.
O çocuğun çirkin olma şansı yok ki.
Bence de Başak güzel, Kıvanç güzel.
Yani nereden, o çirkinliği nereden alacak?
Aynen, hiçbir yerden alamaz maşallah. Bir süredir ekranlardan uzak olan Aslı Enver, Berkin Gökbudak'la olan aşkıyla gündemde. Geçtiğimiz aylarda el ele yakalanan çift kameralara çok yansımıyor ama ilişkileri güzel gidiyormuş. Aracına binmeye hazırlanırken aniden gazetecileri karşısında gören Aslı Enver'e Berkin Bey'le ilişkiniz devam ediyor mu sorusu soruldu. Ve Aslı Enver de evet evet iyi gidiyor süper yanıtını verdi. Aslıcığım artık bir aşk fotosu alalım ya. Aşk fotosu gelmedi. Bir yan yana görmedik.
Ben gördüm.
Nerede gördün?
Koyarız biz Photoshop'ta.
Kralmış bizim.
Magazin demek yalan demek.
Neden öyle diyorsun ya?
Ne?
Magazin gazeteciliği ciddi bir iştir lütfen. 2020 yılında nikah masasına oturan Merve Özbey ve Kenan Koçak çifti geçtiğimiz yılın Şubat ayında ilk çocukları Elif Özüm'e kavuşmuştu. Bir süredir yeniden bebek heyecanı yaşayan ikilinin erkek çocukları geçtiğimiz ayda dünyaya gelmişti. İkinci kez baba olmanın mutluluğunu yaşayan Koçak yeni yaşına bastı. Merve Özbey çocuklarının babasının biricik aşkitosunun doğum gününü sosyal medyadan yaptığı romantik bir paylaşımla kutladı. Çocukları ve eşiyle birlikte çekilen fotoğrafını takipçileriyle paylaşan Merve Özbey, İyi ki doğdun kalbim, iyi ki doğdun kalbimiz, hashtag Kenan Reis dedi. İkinci bebeğine hamile olan Burcu Kara karnı burnunda bebekte görüntülendi. Doğumuna 40 gün kalmış Burcu Kara hala bebeklerde geziyor. Gazetecilere hamileliğinden de bahsetti. Bu aralar canının pide çektiğinden bahseden Burcu Kara pilates yaparak formunu korumaya çalıştığından da bahsetmiş. Ve oğlunun adını da açıklamış. Can ismini koyacakmış oğluna. Çağla Şıkel ve Emre Altuğ çocukları için sık sık bir araya gelen örnek bir anne ve baba. 7 yıllık evliliklerini 2015'te noktalayan Şıkel ve Altuğ büyük oğulları Kuzey'in 13. yaş günü kutlaması için bir araya geldi. Şıkel, Altuğ ve çocuklarıyla birlikte objektif karşısında çekilen bu fotoğrafını söylenecek ne kadar güzel söz var oysa ki ama bir türlü dökülmüyor dudaklarımdan. Anneler iyi bilir, hepsi kalbimizde saklı. Kuzey'im iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki benim oğlumsun notuyla paylaştı. Aynı kareyi sosyal medya hesabından yayınlayan Altuğ da oğluna bu sene kutlamalar erken başladı. İyi ki doğdun oğlum, seni çok seviyorum sözleriyle seslendi. Romantiklikler tavan yapmış. Bugün herkes aşkitosunu yok kalbim yok kahramanım diye paylaşmış. Herkesin bir aşk böceği olacağı tutmuş bugün. Neyse. Yıldız Çağrı Atiksoy ve Berk Oktay taze karı kocalar biliyorsunuz. Yıldız Çağrı Atiksoy eşi Berk Oktay'ın doğum gününü aşk dolu sözlerle kutlamış. Kına gecesinde çektirdikleri fotoğrafı yayınlayan Yıldız Çağrı Atiksoy paylaşımına her ruhun bir eşi vardır derler. Eşim. Şuraya yazdığım birkaç satırdan çok daha fazlasın. Ama adettendir, artık buradan da kutlanıyor. Rabbime her gün varlığın için şükrediyorum. Bana bu duyguları, aşka dair tüm güzellikleri yaşattığın için teşekkür ediyorum. İlk günden beri ilmek ilmek emek kokan bir dünya kurduk kendimize. Bizim dünyamız. Sadece biz. İnandık. Ve bugün bu gerçekleştiyse ikimiz de çok iyi biliyoruz ki bu dünyanın baş kahramanı sensin. Emeklerine, o güzel kalbine, mucizelere, eşsiz ruhuna, sonsuz güce. İyi ki aynı dünyada açtık gözümüzü. Nice yaşlara ömrüm sözlerini eklerken Berk Oktay da paylaşımına doldurdun yine gözlerimi cevabını verdi. Şimdi yorum yapmayayım, yorum yapmayayım diyorum ama kendimi tutamıyorum. Kadın böyle bir paragraf <laughs> yazmış. Oku oku bitmedi. Berk Oktay'ın sadece gözleri mi dolmuş?
Neresi dolacak başka?
<laughs> Yani bir aşkıtom, bir ay sen de benim ömrümsün, ay teşekkür ederim.
Abi vıcık vıcık yaptınız aşkı da ya.
Abi vıcık vıcık yapmakla ilgisi yok.
Vıcık vıcık yaptınız.
Üç kelime bir şey yazmış ya. Kadın böyle paragraf yazmış. Bir şey yazsana.
Ya zaten 2 ay sonra ayrılacaklar. Neyin davasını yapıyorsun ya? Abi ünlülerin maksimum birlikte olma süresi 2 ay.
Bitti gitti.
Niye öyle diyorsun? Bu seviyor birbirlerini. Ben bu çiftten umutluyum.
Ne? Tam hepsi 2 ay boyunca seviyor birbirlerini. Sonradan nefret ediyor.
Kurtlar Vadisi'nin Polat'ı Necati Şaşmaz geçtiğimiz günlerde fenalaşmış ve hastaneye kaldırılmıştı. Sağlık durumuna ilişkin Şaşmaz'dan açıklama geldi, sevenleri rahatladı. Instagram hesabından yaptığı paylaşımla geçmiş olsun dilekleriniz kabul oldu. Teşekkürler, geçmiş oldu. İşimizin başındayız dedi. Helal olsun.
Adam o kadar mermi yedi, bir şey olmadı.
Gecenin Ucunda isimli dizide birlikte rol alan Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu aşklarıyla ve sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla sık sık dikkat çeken bir çiftimiz. Sosyal medyasını aktif olarak kullanan Neslihan Atagül araç içinde çekilen fotoğrafını yayınladı. Kadir Doğulu güzel eşinin bu güzel fotoğrafına kayıtsız kalmadı tabii ki. Dedi ki ne olacak böyle, bu nedir, ayıp sözlerini yazan Doğulu alev emojisini atmayı da ihmal etmedi. Magazin turumuzun sonuna geldik. Şimdi sizleri ünlülerin Instagram paylaşımlarıyla baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın.
Havuç yiyor musun sen? Pişt. Mina, havuç yiyor musun? Kime diyorum ben? Kime diyorum ben? Kime diyorum ben? Kime diyorum ben? Kime diyorum ben?
Bir güzellik de burada işte. Kızım. Kızımı biraz tıraş ettirdik ama tıraş eden abisi biraz tam hani biz deriz ya ucundan iki alalım derken kızımı biraz fazla kırpmış. Ama ne yapalım işte, iyi de oldu. Şimdi yeni yeni çıkacak tüyleri. Çünkü kendisi aşırı tüylü. Aşırı aşırı <laughs> aşırı tipi değişti kızımın. Ama tabii kendisi üzülmesin diye öyle demiyoruz. Hala çok güzel, hala çok prenses diyoruz. Oturacak mısın benimle? Ben bir kahve içiyorum. Burada ayağımın altına oturmak ister misin? Gideceğim mi yoksa? Ah benim aşkım. Aşkım sana neler olmuş, sana neler olmuş. Fazla mı seni tıraş etmişler? Hadi git o zaman çocukların yanına. Hadi ya benle kal ya da git aşağı hadi. A güzelim. O kadar fazla kırpmışlar ki.